O parayla başka yerlere de gidebileceğiz. Amına koyayım, gemiyi indirdiniz mi?
<laughs> Yo.
<laughs> Ne?
<laughs>
Herkes bekliyor amına koyayım. İndirdim ben.
Ben sindirmişsin sanıyorum.
Şey mümkün mü?
Ya atlama.
Lan.
<laughs> Ya.
Lan bırak.
Gemi indireyim mi beyler? Bura nere?
Hayır hayır.
Oha, üç yüz iki paramız var.
Ya
Evet.
eyvah yan.
Sakın dokunma amına koyayım. Çık. Bak bakkaldan çocuk çıkarıyorum amına koyayım.
Zeb. <laughs>
Erdem yavrucuğum alamayız, paramız yok amına. <laughs>
<laughs>
Ne aldın? Ha, iyi bir şey almamış. Pro Flashlight indirimde yüzde altmış.
Erdem L G S nefsi kal bilgisayar alırsın ama.
Wow.
Ona, ona Pro Flashlight alabiliyoruz. Ben dört tane alıyorum abi. Direkt.
Çok iyi.
Bence herkese bir walkie talkie alsaydık öncelikle.
Herkese walkie talkie ve Pro Flashlight o zaman.
Tüm paramız bok yoluna gidecek.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Çok bir şey değil lan. seksen sekiz vereceğiz.
Hiçbir şeymiş lan.
İndirimde ya.
Abi bunu ekrana bakarak söylüyorsun ya. İndirimde ya şık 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 falan.
<laughs>
Tamam kalayım.
Kapıyı niye kapattınız abi?
Bu ne abi?
<laughs>
Abi ba- devasa bal kap. Abi her yer arı var. Her yerde arı var.
Abi dur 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 abi dur.
At. Ha.
Hayır hayır.
Alsanıza abi.
Lan oğlum aç kapıyı.
Hayır.
Aç kapıyı oğlum, aç kapıyı.
Amına koyayım, kapıyı aç.
Amına koyayım.
Kapıyı aç. Aldım.
İçeri girdiler.
Abi ne yapıyorsun? Niye? Niye Atilla, niye?
Er
Kapıyı aç.
Abi ne yaptınız?
Abi inanılmaz ya.
Ya ne yaptınız oğlum?
Abi Atilla sanırım öldüler biliyor musun?
Abi dışarıda iki kişi değil miydiniz?
<laughs> Öldüler.
Abi ben dışarıda
Ve şey
Aa.
değildim amına koyayım.
yani kapı kapalı şu an. Ya biz dışarıda kaldık.
Dışarıda mı kaldınız?
<laughs> Sipariş geldi, sipariş geldi.
<laughs> Gel Erdem.
<laughs> Nasıl girecekler?
Abi arıların...
Sipariş geldi. <laughs>
<laughs> Güzel.
Oğlum aldım bir de yani. Aldım ha, seksen beş.
Ee, flashlight var burada
Oğlum içeri nasıl girecekler?
Ölmeyin.
sanki. Ha, var.
E, kapı açılacak.
Nasıl kullanıyoruz lan bunu? Q, G.
Ee, bunları bence bir içeri koyalım önce Erdem.
Hepsini alın amına koyayım.
Ya şu an geliyor mu sana sesim? İçeri koyamayız oğlum.
Geliyor. Ama gel bunları içeri koyalım.
Ya, o içeri
İçeri koyalım.
Amına koyayım.
koyamayız oğlum, içeride öldüler. Kapı kapalı.
Walkie talkie bıraktılar. Amına koyayım.
Açılır oğlum yeri açılıyor. Yoksa nasıl gideceğiz? Oyun bitti.
Ha, açılmış. Ha. Ölmüşler.
Ananı s- Ah.
Abi arılar içeride ya.
<laughs>
Allah Allah Allah.
Ölecekler.
Allah.
Ha iyi güzel, arılar çıktı en azından.
Abi. Erdem. E, buradan kurtulmanın tek yolu var.
Kovan içeride.
Gel.
Abi kovan içeride ki.
Virüs kendini verecek oğlum. Bu dünyadan sonra.
Sağ tık versene.
Abi benim envanter doluydu, onu unuttum ya. Dur
Atilla sağ tık.
Oğlum şu bir tane beden alsam bari.
sağ tık verelim. Veriyorum.
Ama
Abi ya, abi ya, of ya.
<laughs>
Ya abi.
Tüm paramız bok yoluna gidecek.
Erdem. Erdem envanterim doluymuş amına koyayım.
Arı, arılara öldük. Oh, benim, birinin kafası gitti amına koyayım.
En profitable benmişim.
Aha, aynen abi. iki yüz
Abi pa-
Bir içeri
kırk diyor amına koyayım. Hiçbir şeyimiz.
paramız kaldı mı?
iki kurtar. Şunları kurtar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Amına koyayım, walkie talkie'leri niye almadınız?
Hallederiz bence. Oğlum şeye bıraktım. Ben kapının önüne bıraktım onu.
Bir tane walkie talkie ver lan.
Abi bir taneyle kimle konuşacaksın?
Alo.
Bir tane mi var sadece?
Bende var.
Abi.
Gel bakalım.
Allah.
Aa.
Dondurmacı gelecek diyorum. Amına koyayım, yine mi burası?
Tam şuradan borunun üzerine atlasam.
Yine mi burası ya?
Bir dakika.
Örümcekli yer değil mi burası?
Evet.
Farklı bir yerde gelmedik mi ya? Farklı bir yere getirmiştik sanki.
Şimdi roket inecek.
Neyse.
Erdem bekle Erdem.
Dondurma. He.
Erdem dur.
Allah. Ne gelir? Oo.
<laughs> Geldik yok. Bak geldi.
Altına gir.
<laughs> Ne?
Amına koyayım, buradalar.
Ne? Abi. <laughs> Kim öldü?
Hayır ya, öldün mü? Kim öldü?
Hayır, biri öldü. Alo, ses verin. Yaşıyor tam.
Abi Erdem öldü. Altına girdi kesin şeyin.
Evet abi. <laughs> Ya bu çocuk.
<laughs>
O zaman neyse, bırak Erdem'in cesedini içeri de penaltı falan yemeyelim.
Main entrance'a geldim ben.
Alo. Alo. Main entrance nerede abla? Gemiden, gemiden düz mü yürüyorum?
Bir şeyler yap Atilla, ben de bilmiyorum.
Tamam, hallediyorum. O zaman entrance'ı veren entrance'a gel hemen.
Ee, tabii dümdüz gel Atilla. Merdivende bir bulursun ya.
Anlaşıldı, tamam.
Raven burada mısın?
Buradayım. Fire exit.
Okey.
Anasını sikeyim.
Tamam.
Ben Fire Exit aldım Dark duyuyorsan. Duymuyor sanırım.
Anasını sikeyim, bomboş ya.
Bu kim? Kimsin?
Benim.
Tamam.
Bomboş abi, bu ne? Keşke bir scanleseydik.
Ben scan atıp duruyorum iki dakikada bir.
Korktum ya.
Neyse. Çok komiksin.
Teşekkürler. Ne oluyor?
Abi Dark mayına bastı.
Değil misin?
Atilla.
Efendim?
Atilla buraya gel Atilla.
Ee, yaklaşıyorum sana. Sen neredesin oğlum?
Arka arkaya dön.
Heh.
Envanterinde bir şey var mı?
Ee, iki tane şey var. Valkyrie ile Flash.
Ee, Dark'ın telsizini al. Yer kaldı mı?
Bir tane, bir tane yer var evet.
Dark'ı al. Gemiye dön.
Tamam. Çıkış neredeydi lan? Aga çıkış. Hadi bakalım. Son işte ya.
Gemide misin? Tamam. Buradasın. Gemiyi bulacağız. Benle gel.
Tamam. Ee, bundan sonra kalkıyor muyuz? İçeriği araştırır mıyız biraz?
Ee, daha red şey vermediler. Kalkalım vermediler. Bizi duyuyorlar. Araştıralım diyorsanız red'i vermeyin.
Evet.
Araştıralım diyorsanız bir dakika yani. Araştır, araştırmamızı okeyseniz e, gitme deyin. Araştırmamızı okey değilseniz otopilot şeyini şey yapın. Sağ klik basın size gidelim diyorsanız. Anladınız.
Bulduk gemiyi. Tamam. Nice. Dur gelmişken şeyleri de şarj edelim, eşyaları.
Ha, tamam gidelim diyorlar.
Gidelim diyorlar. Ah be beyler. <laughs> Erdem sen nasıl öldün ya hala.
Most profitable. Ben peki. Tabii profit.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Abi terminalde kırmızı mırmızı bir şeyler gözüküyor. <laughs> Mayınlar.
<laughs>
Ben onun hiç mayın olduğunu düşünmemiştim.
<laughs>
Neyse. Neyse bir şeyler bulabilmeniz iyi.
E, Dark al.
E, Dark'ın şeylerini versene.
Bakın burada.
Dark. Dark yerde walkie talkie var.
Heh.
Kotayı tamamlayacağız mı peki?
Okey.
Kovuluyoruz oğlum.
Ne oluyor kovulunca?
Ya.
Ölüyorsun.
Allah.
Evet, seni uzay boşluğuna fırlatıyorlar.
<coughs> İnanılmaz. Aa, oğlum bir dakika bir şey diyeceğim.
Paramız var.
Base'in hepsi ama uzayda mı?
Oo.
We gang for you. Ulan.
Bir
Abi ya.
Erdem lütfen bir daha atlama.
dakika.
Bir şeylerin üst altına konma. Yalvarıyorum.
Abi, ben altına girecektim de dedim ki kesin öleceğim ya yani.
Oğlum. Deniyoruz.
<laughs> Yapmaya gerek yok dedim.
Walkie talkie indirimde.
Ben şeyi sordum.
Flashlight falan.
Altına girince bir şey oluyor mu diye.
Duymadık ki.
Cevap vermediniz.
Oluyormuş.
Ben de duymadım.
<laughs>
<laughs>
Flashlight'ınız falan var mı?
Benim var. Şarj ettim ikisini de.
Bende hiçbir şey yok.
Var. Benim de var.
Erdem'de hiçbir şey yok.
Bana gerek yok.
Orada mı bıraktık acaba ya?
Ben böyle iyiyim.
Nasıl iyisin? Tamam Erdem, ben de dolaşabilirsin istersen. Ben bizi
Hayır ben...
çok farklı bir yere göndereceğim şimdi.
Oha ne oluyor?
Nereye gidiyoruz?
Para
Allah.
Abi yine mi
bir şey almadım
<laughs>
burası ya?
ama burada farklı bir yer lan.
Burada bataklık falan var. Koca ayak var. Öyle.
Evet. O yüzden <clears throat> bugün kuotayı doldurmamız lazım.
Bildiklerim bu kadar. Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs> Ya abi.
Su, su.
Ya abi ya.
Bilmiyorum aşağı.
<laughs>
İnme inme abi inme.
Ah!
Abi ya.
Ah!
Abi. Akıl
Alo. Sen bir ses anlatın. Tamam.
<laughs>
Sesiniz yok mu lan? Açın. Ha, tamam açın.
Sen nasıl öldün?
Abi suya düştüm.
Şimdi bunlar öldü mü lan?
Oğlum ben de şey koşuyordum.
Abi bataklığa düştüler.
Kurtarma yolu yok sanırım.
Yok yok. Bir şekilde yüz kırk yüz elli falan bir
Niggers ya.
Neyse hayat böyle.
şeyler bulmamız lazım.
Abi İçeri giriyorum, bakacağım ne bulabilirim ne bulamam.
Bir gün var kota gününe.
Tam şey kullanmana gerek yok.
Aynen.
Aha. Çok iyi.
Aa kola. Ee, elim doldu ama ben gemiye gidiyorum.
Bence onu dışarı bırak. Dışarı bırak dışarı.
Gemiye dışarı bıraktım.
Oğlum ya niye böyle oldu ki?
<laughs> Niye niye böyle oldu ki?
Tamam dışarı koydum.
Güzel. Ha siktir, ışığım yok ki. Işığın var mı?
Atilla ile Efe'nin şey Atilla ile Dark'ın şu an üç yüz falan toplaması lazım ya.
Var. Neredesin?
Bekle.
Evet.
üç yüz değil mi? En yakın bir şey.
Dark yine bir kola buldu.
Gel gel.
Geliyorum.
Maşallah.
Okey dur. Bu elimdeki ne kadar?
Rubik's Küp var lan.
yüz yirmi üç. Bir şeyler daha bulursak çıkarız buradan.
Ha, tamam. Dur nereye gittin?
Atilla.
Abi walkie talkie
Alo aşağıdayım.
Atilla.
kullansalar ya.
A- aşağıdayım.
Ha okey. Bir şeyler daha
Işın yoksa beraber olalım.
bir şey yeter.
Sen...
İnanılmaz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte
Atilla.
Efendim?
Ha okey. Sesini kontrol ediyorum da arada.
Ya tamam. Bir tane daha kola buldum.
Aa, jeneratör bu lan.
Atilla bura çok karanlık oldu. Bir şey yok okey.
Tamam bir tane daha kola buldum ben.
Ne buldun?
Kola.
O tamam yeter ya. Gel çıkalım. Hiç, hiç oyalanmaya gerek yok.
Evet.
Burada burada.
Tamam.
Bu tarafa. Adını sikeyim.
Allah. Allah.
Tam neredesin?
Allah. Oğlum öldü lan.
Dark ne oldu Dark?
Oh.
Lan.
Git git. Git git.
Oğlum.
Abi şuna bot verin. Bot verin. Bot verin.
Lan.
Çabuk gitsin, girmesin.
Öldün mü lan?
Sakın girmesin.
Ne vardı içeride?
Her şeyi al git. Her, ama her şeyi alamayacak. Niye verdik? Niye verdik? Abi ya.
Bilsin diye.
Ama alması lazım her şeyi.
Oğlum ya. O zaman içeri falan girerdi belki ya.
Bir beş, beşinci dakikada farkına varırdı bence ya.
<laughs>
Abi ben nasıl most profitable oldum?
Oğlum, yok.
Allah.
Oğlum keşke otopilot vermeseydiniz. Ben anlar, anladım da öldüm.
Hayır lan.
Abi evet ya.
Evet.
Raven, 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 Raven.
Yanlış yap.
Erdem, Erdem, Erdem.
Raven. Heh. Bunu herkes aynısını söylüyor sanırım. Bana da most profitable diyor durmadan.
Hiçbir şeyimiz yok değil mi?
Hiçbir şeyimiz yok.
Evet, ne olacak peki?
Abi ben Dark'ını öldüm.
doksan sekiz yüze.
Dark sonra nasıl öldüm peki?
Abi bir anda arkamda zebani bir şey spamlandı. Bendim yani, bayağı siyah bir şeydi böyle.
Ben ses almayıp engelledim.
Abi bir,
Otopilot olmasa
Ya
bir
getirdim hepsini ya.
abi evet onları getirebilseydin ya.
balığımız var.
Ben onu düşünemedim.
Çaydanlığımız var. Bir de
Allah.
Yok oğlum kovulduk.
anahtarlar var.
<laughs>
Kovulduk amına koyayım.
Kolamız var. Sıçtık.
Abi hükümet bu kadar kolay bulabilir mi bizi?
Bulur ya.
Onları alsaydı Atilla bu arada tamamdık yani.
Keşke şey vermiş.
Ben çünkü Atilla bir an e, içeri gireceksin diye çok korktum. İçeri girsen direkt ölüydün çünkü.
Yok dedim, sen sorguladım. Ben sorguladım. Direkt e, sen tersten ses gelmeyince gidiyordum.
Bir de kapıda mıydın ki sen ya? Kapının aşağısındaydın.
Ben hani aşağıda or- oğlum orada acaba unuttuğum bir şey var mı diye girdim. Arkamı bir döndüm amına koyayım. Anında zaten.
<laughs>
Neyse bari kolaları içek de öyle kovulalım beyler.
Vallahi.
Şu anahtar manahtar ne varsa satıyorum.
Çeviriyoruz mu?
Ne var abi, T R T'yi de sat.
Aman.
Basmadınız değil mi yine?
Yok. İndiriyorum.
<laughs>
<laughs> Kimse var.
Ben ben mukayese bir dakika ben mukayese ettim.
Erdem'i yediler.
Dedim ki yeterince yakınızdır dedim. Değilmişiz. Neyse her türlü kovulduk zaten.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Allah.
Welcome to our disciplinary process.
Bir bas, bir bas, bir bas, bir bas.
Açık kapı.
Allah.
Bir bas, bir bas.
Uç- uzay boşluğuna atıldık.